Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk. Ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakk ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul azim. Andolsun o asra, yemin olsun o asra ki şüphesiz insanların çoğu hüsrandadır. Helak olmuştur. Ancak iman edenler yetmiyor. İman edip de salih amel işleyenler, hakkı tutup şaha kaldıranlar ve sabrı tavsiye edenler kurtulmuşlardandır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allah bizi iman edip salih amel işleyen, hakkı tutup kaldıran ve sabrı tavsiye eden, sabreden kullarından eylesin inşallah. Amin. Allah doğru söyledi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillâhi ya rabbel alemin. Amin. Gönülden amin deyin. <coughs> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecma'in. Subhan rabbiyel aliyyil alel vehhab. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım, kusurlarla yaptığımız kullukları ve mükerrer acizane yapmış olduğumuz şu sohbetimizi, Kur'an-ı Hakîm'i, ilahinameleri, salat-ı selamları dergâh-i uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Andan hasıl olan sevabı ol Medine-i Münevvere'nin nurlu kucağında ve nurlar içinde yatan iki cihan serveri, kainatın biricik rehberi, 18 bin alemin önderi, ahir zaman peygamberi, levlâke levlâke lemâ halaktu leflâk hitabının muhatabı, Habibim ya Muhammed. Allahümme salli.
Sen olmasaydın vallahi ben hiçbir alemi yaratmazdım dediği sevgili Resulümüzün aziz, latif, münevver, mücellel, mutahhar ruhu paki şeriflerine tarafımızdan hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Andan hasıl olan sevabı Hazreti Alim Safiyullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den beri gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve dini İslam'a hizmet eden Hazreti Kur'an-ı Azimuşşan'ı elden ele, dilden dile bizlere kadar ulaştıran Üstad Efendilerimizin ruhlarına, din, vatan ve millet yolunda, hak, hakikat ve şeriat yolunda seve seve canlarını vermeyi bir borç bilen, muharebe meydanlarında durmadan, dinlenmeden, yılmadan, yorulmadan aslanlar gibi dövüşen, elleri, yüzleri, üstleri, başları alkan içinde yara aldıkları yerden kanlarını akıta akıta, silahlarına dayana dayana senin yüksek huzuruna çıkacak olan aziz şehitlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Âli ezvâci tahirat, ashab-ı mürşidin, ensar-ı muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eyyime-i müctehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazretinin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Uzaktan ve yakından istirahatını, uykusunu feda ederek bir saat sohbet meclisinde bulunan bir sene nafile ibadet etmekten daha evladır. Muhammedi söze kulak vererek buraya kadar gelmiş, el açıp boyun bükmüş, bu manevi rahmetten nasibini almış tüm kardeşlerimizin ve bu teşkilatımızda hizmet edip de bu fani alemden geçen tüm kardeşlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Geride kalan ve bu bayrağı eline alıp son nefesine kadar gönlüne çekip bu hizmeti ilelebet Allah aşkıyla, Peygamber aşkıyla, azimle, cehdle hizmet eden kardeşlerimize de hayırlı uzun ömürler ve hayırlı işler görmeyi nasip-i müyesser eyle ya Rabbi. Allah'ım şu gençlerimize, şu yavrularımıza nefislerini tamamen pranga zincirine vurup da sana aşkla, muhabbetle Ammar gibi, Mus'ab bin Umeyr gibi, Bilal-i Habeşiler gibi sana tam manasıyla aşık olup dönüş yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Hayatları boyunca bu gençlerimizi, bu cemaatimizi, bütün ümmeti Muhammed'i görünür görünmez kazalardan, belalardan, güç yetmez, takat ulaşmaz musibetlerden, felaketlerden, afat-ı semaviye, afat-ı araziye, afat-ı bahriyeden, deprem, zelzele, tufan, hortum, aklımıza gelen tüm gücümüzün yetiremeyeceği tüm musibetlerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Şerlerden, şerlerden, fitnelerden, fücurlardan, hasetlerden, fesatlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Oğlumuzu, kızımızı, hanımımızı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Hepsine akıl, fikir ver ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım akıllarını ve idraklerini, istikametlerini Kur'an ve sünnet çizgisinde idame etmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu evlatlarımız, şu diyar gurbette, küffar diyarında ömürlerini tüketen şu yavrularımızı, annelerini, babalarının başlarını önlerine eğdirecek yanlış hareketlerde, yanlış fiillerde bulundurma ya Rabbi.
Amin.
Onları Kur'an ahlakıyla ahlaklandır ya Rabbi. Habibin Edibi Muhammed Mustafa'mızın izinden yürümeyi, sözünü tutup onun hayatını hayatımıza bendetmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapmış olduğumuz dualarımıza estaizu billah. Fetekabbalaha rabbuha bi kabulün hasenin. Ayet-i kerimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mutahhara'da yapılan dualarla beraber eyle ya Rabbi. Amin diyen dillerimizi nar cehenneminden azat eyle.
Amin.
Nurunu kalplerimize, gönüllerimize müjdat kıl ya Rabbi.
Amin.
Amin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillâhi ya Rabbel alemin. İsmi Pak Hazreti Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Cismi Pak Hazreti Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sahibul Kur'an vel mu'cizat vel beyan Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Azametullahi hudara ve acabetullahi duara. Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi ya Rabbel alemin. El Fatiha ma'as salavat.